Herkese merhaba Korkusuz ailesi. Ee, görüyorsunuz yine bir para temizleme videosuyla karşınızdayım. Zaten size söylemiştim para, para temizleme videolarının devamının geleceğini. Şu an bakalım e, net mi? Net. Şimdi ben bir hemen videoyu durduracağım. Bir şey yapmam lazım. Geliyorum. Yani açıyı gör, benim de görmem için hemen sandalyemi yükselteceğim. Görüşürüz. Evet, geldim. Görüntü e, netlemezse lütfen kusura bakmayın. Öyle bir durumda zaten ben hemen netleyecek bir şekilde yeni bölümünü çekerim. Ee, şimdi bugün o hatırladığınız e, sarılı yeşilli diş fırçası, o fırça bugün yok. Yani şöyle, onun yerine bugün şu, şu birazdan kuruluyorum şu an. Şu mavili siyahlı şeyi kullanacağız. Ama bu demek olmuyor ki bizim bu diş fırçası yok. Bekle şöyle netlesin diye garanti. Elim oraya koyunca netliyor. Şimdi e, video çok uzamasın diye bunu her videoda söylüyorum. Video çok uzamasın diye hızlandırıyorum. Şimdi bantımızı çekerek başlayalım. Bu bantı bir şekilde benim kesmem lazım. Şurada makasım olacaktı benim. Makasla kesiyorum. Hemen. Ah, ah, ay, sesim de kısık, bağıramıyorum. Elimi kestim. Gene kirli bir bir liramız var. Zil çaldı. Evet korkusuzlar, geri geldim. Beni Ege çağırdı. Ben dedim ki para temizleme videosu bitsin. Tabii siz bu videoyu izlerken ben çoktan oynamış, Ege ile beraber sağ sol plazma kara binmiş ve eve gelmiş olacağım. Neyse, çok da önemli değil. Şimdi önce bir şurada alkollü mendil var. Öyle eğik eğik görüyorum ben açıyı. Önce bir normal silelim. Şimdi düz fırçalayacağız. Direkt bu maviyle dümdüz. Hiçbir şey ifade etmiyor. Ama önden kirlerini aldık. Şimdi geldik o bizim reklam yüzünden, marka yüzünden. Ama bak sıfır görüyorsunuz, yeni aldım. Sizin için, gerçi yeni almadım. Yani şöyle mantıken yeni aldım. Bir yandan da şunu açıyorum bu arada. Mantıken yeni aldım ama bir yandan da yeni almadım. Şu anlamda yeni aldım. Ee, o oh. Bu ne? Buna ne oldu? Bir şey...
Su falan çıkıyor bundan. Neyse. İnşallah bozulmamıştır. Kokladım da bir şey yok. Neyse. Ben bir eldiven alayım. İçim rahat etmedi. Eldivenlerimi giydim geldim. Şöyle. Zaten normali bu aslında. Böyle bir şey yaparken tarihi... Çünkü ben bunlar aslında bak onu anlatıyordum. iki bin on sekizde alındı, böyle annemin çalıştığı yerden vermişlerdi. Çok da gereksiz orası şu an. Ama garajda bekliyordu. Tarihi geçtiği için ben, ben kullanırım diye bekletiyoruz. Halen daha kullanıyorum. Çok fazla tükettiğim için. Ama merak etmeyin yani bir yıl boyunca her ay video atsam e, iki yıl boyunca getirecek, yani yetecek kadar diyeyim. Diş macunu var. Diş macunu ama pası çıkardığı için diş macunu kullanılıyor. Şimdi burada konuşmuyorum. Siz hızlandıracağım çünkü görüntüyü ben. Yani o zaman hızlandır görüntüyü. Evet, şimdi arkadaşlar sabun. Sabun. Sıvı sabunlarımızdan da koyduk. Hemen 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 birazcık da buradan fırçalamayalım. Allah, bant şey oldu. Bir şey olmaz. Farkı görmemiz yeterli. Aha. <laughs> Ne oldu? Şimdi bunu silelim biz. Evet, temizlendi zaten ortada. Temizlenmezse birkaç yöntemim daha var benim. O ilk para temizleme videosunda yaptığım o garip karışımdan yaparım. Her türlü temizleniyor. Arkadaşlar e, benim bir önceki temiz para temizleme videosunda anlattığım olayı birçoğunuz belki hatırlamıyordur ama hatırlayanlar için söyleyeyim. Ya tekrardan anlatayım hatırlamayanlar için. Ben böyle eski paraları e, temizlenmesi, pıtır temizlenmesi için işte sabun dolu bir kavanoza koymuştum. E, işte sonra daha çok paslanmış. Ben de onları esinlenerek yine bir şey yapmıştım bu videodan sonra. üç gün falan sabunun suyun içinde suda bekletmiştim böyle sakız kutusunda. Bir baktım biri böyle çok aşırı paslanmış. Rengarenk gökkuşağı falan çıkmış oradan. Neyse biz devam ediyoruz hemen. Biz devam ediyoruz. Zaten ben şu an fark ettim ama siz de fark ettiniz mi bilmiyorum. Bayağı renk farkı oluyor burada. Hatta belki gözükmüyorsa diye şuradan benim bir ışığım var. Böyle ışığı açsam. Şöyle yapsam. Belki daha rahat gözükür. <laughs> Çok hoşuma gidiyor bu sesler. Bir bakalım. Ee, bu arada o madalya temizleme sözümü de halen unutmadım. Onu ya üçüncü videoda yaparız ya da bunun devamında yaparız ama sanmıyorum bunun devamında yapacağımızı derken tam derman. Telif yemek istemiyorum. Telif yemeyeceğim. Sonra pat diye geliyor telif.
O kişi bana telif atmış. Adını ben biliyorum. Ancak söyleyemiyorum. Aa. Blurlanacak burası. Çünkü reklam gözüküyor. Siz şu an yani marka gözüküyor. Siz şu an burayı ya blurlu ya da garip bir şeylerle, bir harfle görüyorsunuz. Ben oraya bir, bir harf yazarım, bilmiyorum. Şu orayı göremediğim için şu an. Çünkü siz videoyu izlerken e, ben bitirmiş olacağım. Ben şu an yapmıyorum. Onu herkes biliyor gerçi ama o zaman parayı çıkarıyorum. Hemen şurayı pıtır kızlı. Vay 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 vay, gayet güzel bir temizlik olmuş bu. Şöyle bekleyin arkadaşlar. Size göstermek için. Aha, sabun da düştü. Şöyle kim bilir ne kadar gözüküyor ama. Evet. Fark ortada arkadaşlar. Ne kadar temizlendiği gözüküyor. Kaç, sadece beş dakikadır uğraşıyorum. Bayağı oradaki farkı görüyorsunuz. Şöyle yapayım. Evet, evet. Gene kapak fotoğrafını bunlardan biri yaparım diye düşünüyorum. Siz bu videoyu akşam büyük ihtimalle yedi sekiz gibi izlersiniz. Ben dışarıdan geldiğimde belki daha geç. Gece bile yükleyebilirim arkadaşlar. Bugün ben okula gitmedim bu arada. Perşembe ya biliyorsunuz zaten videolarımdan. Sabahki shortslardan. <laughs> beş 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 beş. Ne shorts attın diyorsanız izlemeyi unutmayın mutlaka. Kanalıma şimdi tıklayın. Bunda kaç çok blurladık. Evet, korkusuzlar. Bu videomuz bu kadardı. Ee, beğendiyseniz videoyu like atıp abone olup bunu bana bildirebilirsiniz. Eğer ki konuşabilir miyim? Heh, sağ ol. Eğer ki e, eğer ki e, de, yeter. Ha. Eğer ki istediğiniz daha başka videolar varsa, pudralıymış ya. İstediğiniz daha başka videolar varsa yorumlar açık olacaktır. Yorumlardan belirtebilirsiniz. Pıtır! Pıtır, sana yakında troll çekeceğim. <laughs> Nasıl suslu? Birazdan bağıracak tekrar. Evet. Neyse. Altyazıyı yapmaya üşendiğim için şu an videoyu kısa tutuyorum ama hiç kısa olmadı. dokuz, dokuz dakika yirmi beş saniye görüyorum ben şu an ama siz hızlandırmalardan dolayı yedi sekiz dakika görüyor olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ben dışarı çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.